Esasında bunları toparlayan bir şey, geçen gün bir anekdot. Ee, herkesin elinde kahve var. Kahvenin tanesi neredeyse yüz lira. Nereden buluyor millet bu parayı, buna veriyor, niye veriyor tartışmasını yaptık aramızda. Ben hani biraz önce söylediğimiz servet etkisi veya bir şekilde kendini sosyolojik olarak iyi hissetmek, işte A V M'ler dolu, arabalar var falan filan tartışmasında. E, Ege Hocam, Türkiye'de acaba enflasyonun yüksek olmasında biraz önce Erhan Hocam'ın saydığı bir sürü arz yönlü, talep yönlü şey olabilir ama acaba e, sosyolojik alışkanlıklar açısından da bir enflasyonu yaratan harcama toplumunun etkisi var mı? Çünkü siz bir eğitmensiniz. E, yabancı öğrencileri de görüyorsunuz, e, Türk öğrencileri de görüyorsunuz. Bir farklılık görüyor musunuz? Çünkü yine şeyi gördüm, üniversitede öğrenci sayısı çok ciddi şekilde artmış, üniversite mezunu ve yabancılar da özellikle Suriyeliler de çok büyük yer tutuyor, Suriyeli öğrencilerde. Bu e, yapı değişimi enflasyon ve harcama üzerinde bir etki yapabilecek kadar büyük mü, ne dersiniz?
Şey tabii, yani talep tarafında eğer işte Suriyeliler vesaire falan tabii ki gıda talebini arttırıyor. Bir bu yani çok açık meydanda o bir arz da artmadığı sürece zaten dolayısıyla orada fiyatların üzerinde bir baskı oldu. Bir net açık. Şimdi tabii bizim tüketim alışkanlıklarımız o zaten o da bariz. Ben hani çok benim gözlemime gerek yok açıkçası. Mesela cari işlemler açık bakarsanız onu görüyorsunuz zaten orada yani hani sonuçta ne kadar, şimdi bu bir avantaj da olabilir aslına bakılacak olursa, o ayrı. Çünkü çok canlı bir iç pazarınızın olduğu, iç pazarınızın da büyük olduğu bir ülke. Yeter ki siz burada üretebilin. Üretiminizi de ona göre ayarlayın ve o üretiminizi finanse edecek yabancı fonları da buraya sokabilin ve burası böyle bir herkes için karlı bir pazar haline gelsin. Ama e, şimdi burada özellikle iki bin on sekizden sonra ciddi sorunlarımız oldu. Hem portfolyo yatırımları açısından hem de gerçi e, doğrudan yatırımlar açısından o kadar ciddi etkide değil ama ana etkiyi tabii portfolyo yatırımları üzerinde çok net gördük. Yani o birincisi iki bin on sekiz sonrasında gerçekten Türkiye ekonomisi için e, bir model çifti var o anlamda. Şimdi e, ya da model demeyelim buna, e, işte o bir olgu <laughs> diyelim aslında çünkü e, şimdi e, yapılanlar, şimdi bir, bir şeyi anlaşmamız lazım ama ben bunu önemli görüyorum. Evet, şimdi bu enflasyonu indirmemiz lazım her açıdan. Şimdi üretim yapmamak için de, yatırım yapmak için de enflasyonun bir inmesi lazım. Nasıl indireceğiz? Bunun bir bedeli var. Şimdi maalesef var. Yani bu bedeli de şimdi kimse de ödemek istemiyor tabii. Tamam.
Şimdi bizim en temel şeyimiz bu. E, bu tüketim alışkanlığı da biraz oradan kaynaklanıyor. Biz istiyoruz ki eskiden gördüğümüz gibi içeriye oluk oluk parası. E, bu da şimdi e, o zaman yağsın ama yağdığı zaman da e, Türk lirası da değersiz, e, değerli hale geliyor. Yani o anda döviz kuru ve bu da enflasyonu tabii kontrol ediyor. O yüzden bu durum hoşumuza gidiyor. E, ama bu üretim de kalmıyor bu sefer o zaman. Yani baksanız kendi günlük hayatınızdan da görebilirsiniz. İthal ettiğiniz malların, yani Çin'den vesaire, bunları e, tahayyül edemezsiniz ve daha önce burada ürettiğiniz malları da e, aslında dışarıdan ithal edebilir hale geliyorsunuz. Çünkü çok ucuzluyorlar onlar döviz cinsinden vesaire. Böyle bir yer, biz bunu seviyoruz o tüketim alışkanlığı nedeniyle. Ama bu tabii bizim üretim yapımızı o kadar kötü, olumsuz etkiliyor ki eninde sonunda bir yerde o yabancı sermaye çünkü sonsuza kadar gelmeyeceği için bir yerde duvara tosladığınız zaman bütün bunlar oluyor. Ya da politik bir problem çıkıyor. iki bin on sekizden itibaren gördüğümüz şey politikada, belki Ahmet işte bunları daha güzel güzel anlatabilir. Yani ondan sonra olan şeyi, e, şimdi o zaman da bu duruma düşüyoruz. Şimdi enflasyon aslında bizim bu son yaşadığımız enflasyon hem yabancı sermaye gelmeyecek, bunu eski usullerle yapamayacağız. Ama biz hala para ve krediyi krediye boğacağız ortalığı ve aynen öyle tüketeceğiz davranışının bir sonucu aslında. Şimdi düşürmemiz lazım. Ama herkes diyor ki ya düşürelim ama işte mesela ihracatçılar diyor şey çok pahalı. Ee, efendim krediler de biraz ucuz kredi de olması lazım. Bu dövizin de biraz yukarı gitmesi lazım diyor. Yani bana dokunmasını istiyor. Şimdi ha, kur faizler de ucuz olsun istiyor.
Kur kırk olsun, faizler otuz olsun.
Mesela sadece, ama herkes böyle bir şey istiyor. Yani hani iş adamıyla konuşuyorsunuz diyor ki ya enflasyon çok kötü, bu ortam rezalet falan ama finansman çok büyük sorun, ucuz kredi lazım. Peki ucuz krediyle enflasyon nasıl bir arada olacak? Yani, yani ben olmasın. Şimdi ücretliler mesela geldiğiniz zaman onlar biraz daha haklı tabii. Şimdi burada en zor yapan şey bu. Klasik istikrar politikasını uyguladığınız zaman ücretliler öder bunun bedelini, değil mi? Şimdi ama biz öyle bir dönem geçirdik ki enflasyonist dönem, işsizlik olmadı. İşte o kadar krediyi verdiniz, enflasyon bunun bedeli oldu. Üretim de artmadı. Üretim hatta şeyi de düşürdünüz, büyümeyi on bir buçuktan beşlere falan düşürdünüz faizleri indirerek. Ee, üretim, dolayısıyla şimdi ama e, yani nasıl, yani bunun, bunun içinden çıkabilmeniz için birilerinin bu bedeli ödemeye veya hep beraber buna bu bedeli ödemeye hazır olmamız gerekiyor. Çünkü e, Böyle üretimi bu şekilde arttırmadan veya ücret, şimdi bir de şu oldu tabii. Bu arada bir buçuk yıl geçti. Bu korkunç enflasyonda herkes söyledi. Servet transferi vesaire, gelir dağılımı inanılmaz bozuldu. E, klasik reçeteyi uygulayalım, ücretlere bindirelim. E nasıl olacak?
Bugün Mehmet Şimşek açıklamalarında yine buna yer verdi.
Ha? Evet, evet, evet.
Dedi ki biz aşırı yüksek ücret artışları yapıyoruz.
Ücretlerden.
Bunu durum.
Evet.
Yani şimdi bir I M F açıklaması olsa bu kadar olur herhalde.
Evet. Tamam.
E, büyük bir risk görüyorum ben e, Türk ekonomisinin geleceği açısından.
Ama doğru. Şimdi şöyle tabii, çünkü yani klasik bir durumda olsak bu enflasyon çünkü çok büyük bir gelir dağılımını bozdu. Servette de çok büyük bir şey. Dolayısıyla şimdi bir de işsizlik olsun. Bunun bedeli ödenerek ücretler düşürülsün.
Düşürülsün.
Bu sosyolojik olarak kolay kolay yapılabilecek bir şey değil şu an içinde bulunduğumuz durum itibariyle. Mesela iki bin on sekizi hatırlayın, çok e, yavaş bir resesyon oldu ama bu kadar derinden etkilemedi, e, resesyon, resesyon oldu. Yani enflasyonu da düşürdük o zaman. Faizler arttırdığı zaman çok geriye gitmeye gerek yok iki bin on sekizde. Şimdi aynısını yapamazsınız. O işsizliği kolay kolay göz önüne alamayacak bir durumdasınız. O zaman burada karşımızda olan problem aslında bunu topyekün bir problem olarak, yani Mehmet Şimşek ve e, Sayın Bakan o açıklamayı yapıyor. Gelirler politikası diyor. Mesela gelirler politikası demek sadece ücretleri kontrol etmek demek değildir. Yani o birincisi. Aynı zamanda bunun içinde fiyat kontrolleri de vardır ve bunlar bütün paket olarak Sayın Bakan'ın söylediğinde her şey var. Maliye politikasını kısacağız, para politikasını sıkılaştıracağız vesaire yapacağız. Ücretleri de kontrol edeceğiz. O zaman yani bu kolay kolay sosyolojik olarak karşılanabilecek bir şey değil. Yani şimdi Ahmet'in de söylediği bu durum işimize yarayacak, güzel seviniyoruz ama burada gerçekten bizim iyi, işimize yaraması da güzel ama böyle şeylerle bence kurtulamayız biz bu durumdan. Yani bunu, bu gerçeği kabul etmemiz lazım ve yapılması gerekiyorsa hep beraber elimizin taşın altına koyarak yapmamız gerekiyor. Yani burada benim elime yapışmasın, bir başkasının üzerinde kalsın denilebilecek bir alan kalmış gibi değil gibi geliyor bana.